Merhabalar. Marmara Park bugün nerede lezzet keşfine çıktı? Göztepe'de efendim. Göztepe Özgürlük Parkı'nın içerisinden merhaba demek istiyorum size. Müthiş lezzetler keşfedeceğimiz kesin. Çünkü öyle lezzetli bir yerdeyim ki botaniğin bin bir türlüsü var. Gerçekten bir bitki örtüsü. İstanbul'da fena olmayan, biraz ısıran, soğuğuyla ısıran bir gün içerisinde sizi çeşitli mekanlara gezdirip içinizi ısıtmaya çalışacağım. Dilerim birlikte ısınırız. Evet, Göztepe kendi başına aslında kentsel dönüşümün çok net olarak görüldüğü bir yer. Ama bir yandan da insanların sosyalleştiği, sosyalleşirken de arkadaş olduğu, mekanlara üşüştüğü ve mekanların dopdolu olduğu bir yer. Gerçekten bir boş gününüz olursa burada bir gezintiye kendinizle ya da sevdiklerinizle çıkın isterim. Ama çıkmanız için öncelikle benim rehberliğime ihtiyacınız var. Hazırsanız lezzet keşfi başlıyor. Haydi bakalım, Göztepe'deyiz. Evet. Bana göre e, İstanbul'un en güzel çayları genellikle parklarda yapılıyor. Ee, içine karbonat koymuyorlar diye düşünüyorum ben açıkçası. Güzel bir rengi yakaladım ve tam da öğle vakti. E, hafta sonları gelmeyeceğiniz bir yer aslında Özgürlük Parkı. Yani tam sosyalleşin diyorum ama hafta sonları geldiğinizde gerçekten bir keşmekeş. Ama böyle hafta içleri uygun bir zamanda geldiğinizde biraz kendinizi dinlemek, biraz da gerçekten farklı bir hava alabilmek için burası birebir. Sıcakmış. Şöyle devam edeyim. Ee, gerçekten böyle bir gastronomi turuna çıktığınız zaman ve biraz da fazla yediyseniz mutlaka kendinize birkaç adımlık spor vakti ayırın. Bir de her zaman ve her zaman içinden geçtiğimiz bu korkunç çağ için zaman zaman kendinizle sohbet edin. Size en doğruyu kendiniz söyleyecek. Afiyet olsun. Soğumuyor. Şöyle bin dokuz yüz doksanlara gittiğimde kendimi genç Mesut olarak gördüğümde hakikaten biraz daha kiloluydum o zaman. Ee, ve sıklıkla sevdiğim bir iki tane, hep derim ya yemek seçmem diye. Sevdiğim bir iki yemeğin dışında gerçekten çok fazla seçeneğim yoktu. Mert Mantı bin dokuz yüz doksan senesinde Göztepe'de kurulmuş bir mekan. Yani burada kurulmasının ötesinde aynı zamanda Avrupa yakası insanı Mert Mantı'nın ürettiği o mantıları çok seviyor. Çok lezzetli olduğunu söylüyor. Türlü çeşitli mantılar var biliyorsunuz. Kayseri mantı, ya neredeyse her şeyin kentin kendine ait bir mantı ve mantı yapma türü var. Ee, burada Mert Mantı'da anladığım kadarıyla ağırlıklı biraz Kayseri usulü çalışıyorlar. O içine o mercimek gibi koyuyorlar ya o kıymayı. O kıymanın içinde de o lezzet dünyasını oluşturuyorlar. Hastasıyız be abi. Üzerine yoğurdu basacaksın. Mantının üzerine yoğurt, üzerine hafif bir hop tereyağı sos. Geri kalan ne anlatayım? Yenilir, anlatılmaz ki. Buyursunlar.
Evet, az önce bahsettiğim mantı geldi. Mantı tam da üzerinde söylediğim gibi yoğurt. Bunu sarımsaklı sarımsaksız artık gönlünüz nasıl el veriyorsa öyle yiyebilirsiniz. Ve üzerinde kendisine ait orijinal bir sosu. E, doksandan bu yana sayarsan otuz dört otuz beş senelik bir e, mazisi var. Şu önüme konmuş tabağım. Ben bu genetik mirasa inandığım için otuz beş seneyi birazdan sanki kaşıklayacakmışım gibi geliyor. E, aslında mantı kaşıkla yenir. Kimine göre. Ben enteresan bir şekilde mantıyı daha çok çatalla yemeyi seviyorum. Niçin? Hem tane olarak alıyorsun, o tanenin içindeki lezzetin farkına varıyorsun. Ee, hem de buna ikna ettikten sonra kendini bir kaşıkla kepçeyle gömmeye başlıyorsun. Bir arkadaşım vardı rahmetli, geçenlerde bahsetmiştim size, Orkun. O da öyle her kahveye, hani söylemiştim ya kahve içerdik birlikte. Önce bir mantı yenir, o şeyle kepçeyle yerdi. Sonra da peşinden de kaşıkla götürülür. Mantının önemli bir özelliği var. Bazı şeyler çok yakışıyor. Mesela nane gibi. Güzel bir şöyle taze nane baharatından koyuyorsunuz. Kimileri, bunların hepsini sizin için yapacağım. Kimileri mantı yerken sumağın da ekstra bir eşlikçi olduğunu söyler. Özellikle eşim gerçekten şey mantı yemeye bayılır. Yani ekstradan da birazcık şöyle yiyebileceğim bölüme miktar acı biber koyuyorum. Şimdi gördüğünüz gibi bir değişik bir karışım elde ettik. Eğer herkes hazırsa sizin adınıza giriyorum. Ne derler? Allah affetsin. Kendim yaptım diye söylemiyorum ama çok güzel olmuş ya. Bir de not. Mantıyı andante sevenler vardır, yumuşak sevenler vardır. Efendim söyleyeyim, bu daha çok yumuşak, kendi tatlı bir şekilde bırakmış fakat o bırakmaya rağmen hiç yapışmamış ve birbirinden ayrı, her bir bireysel toplu halde de takım olmuş bir mantıdan söz ediyoruz. Afiyet, bal, şeker, bam bam olsun. Bilmeyenler için küçük bir lezzet notu düşelim. Frigler Anadolu'da en eski düdüklü tencereyi kullanan kavim. Aynı zamanda mutfak araç gereçlerinde son derece ileri, e, gelişmiş bir kavim. E, biz bugüne kadar doğru bilinen yanlışlarda şunu düzeltelim. Hep şu önümde gördüğünüz harika parçaya çiğ börek diyoruz. Oysa ki çiğ değil, çiğ börek. Eskişehir'de Porsuk Çayı'nın etrafında böyle kurulan börekçilerin yaptığı şekliyle çiğ börek. Önüme şimdi çiğ börek geldi. Ya diyeceksiniz ki Mesut'cum şeyi indirdim, mantıyı indirdin. Üzerine çiğ börek olur mu?
Valla bu kavramlar çok değişkendir. İster önden mantı yiyebilirsiniz, ister çiğ böreği arkadan tatlı olarak alabilirsiniz. İster çiğ börekle tamamen altlık yapıp üzerine mantıyla tam bir karbonhidrat bombasına çevirebilirsiniz kendinizi. Çiğ böreğin özelliği gerçekten yağ çekmemiş olması ve bir avazda pişirilmesi. İçine çeşitli malzemeler konulabiliyor. Bakalım burada bizim şansımıza hangi malzeme gelmiş. Ama şu kadarını söyleyeyim. Gerçekten hani şöyle tuttuğunuzda da hafif. Şimdi gördüğünüz gibi keseceğimde de hafif bir havası var. Ve daha yarılır yarılmaz burnumuza enfes bir kıyma kokusu geliyor. Sevgili arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Bu börek senin için emmoğlu diyerek şuradan da biz Avrupalılara yakışır biçimde küçük bir parça alıyoruz. Çiğ börek bildiğin elinle hafif dürüm yapıp harç diye barbarca yiyebileceğim bir şey. Sonuç itibariyle kimi arkadaşlara göre Tatarların yaptığı özellikle bir börek cinsi, kimi arkadaşlara göre de Anadolu'nun bağrından gelip geçmiş ve kendisini yetiştirmiş, evrim geçirmiş bir börek. Bakalım hangisi? İkisini bir arada taşıyor mu? Çi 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 çi. Evet, Anadolu yakası insanının son derece yakından bildiği önemli bir yerin önündeyiz. Bir markanın önündeyiz. Tarihi Safranbolu Fırını. Şimdi ben Safranbolu'da hani çok sıklıkla gittiğim ve orada arkadaşlarım olan bir insan olarak şunu söyleyebilirim. Safranbolu insanının gerçekten e, eli çok lezzetlidir. Hamur işlerinden tutun da ev yemeklerine kadar. Hatta orada nur içinde yatsın bir de büyük ustayla tanışmıştım. Bundan yirmi yirmi beş sene önce elinden yemek yemek de nasip oldu. Şimdi tüm bu bilgileri içinde saklayan bir yer burası ve Anadolu yakası insanı son derece iyi biliyor Safranbolu Fırını, tarihi Safranbolu Fırını. Burası belki de en küçük mağazalarından bir tanesi. Çünkü diğer mağazalarda ağzına kadar insan dolu. Hatta yaz günlerine geldiğinizde buranın kapısının önünde kuyruklar da olabiliyor. Ne var bunun içinde, ne yenebilir derseniz özellikle bir şey saymak gerçekten diğerlerine haksızlık olur. Ama ee, çok sevdiğim arkadaşlarımın önerdikleri bir iki hamur işi vesaire var. Bunun yanında mezeler var, bunun yanında tatlılar var, bunun yanında simitler var. Aklınıza gelebilecek hemen hemen bütün unlu, sulu, içeride bizi şaşırtacak başka mamullerde, şekerleme falan e, içeride var. E, dolayısıyla hazır şu soğuğu yemişken biraz içimizi ısıtmak için o kalabalığın içine girelim. Biraz da isterseniz böyle gönüllerinizi renklendirelim. Safranbolu'nun böyle küçük bir turunu İstanbul'un Kadıköy'ünde atmış olalım. Göztepe Safranbolu, tarihi Safranbolu fırına giriyoruz. Buyurun.
Bir hayatın içine neler sığdırabiliyoruz? Biliyorsunuz ki her şeyi. Bir dükkanın içine neler sığdırabilirsiniz? Galiba hani ergonomi anlamında son derece gelişmiş bir dükkanın içindeyiz. Hemen arka tarafıma baktığımda gerçekten yaklaşık on küsur tane farklı meze çeşidi var. Dolayısıyla mesela hani karnınız aç, canınız da hamur işi istemiyor. Evde de bir şeyler yok. Geliyorsunuz buradan mezenizi seçiyorsunuz. Bunun yanında e, ev yapımı baklavalar. Yani o fabrikasyonda asla görmeyeceğiniz ev yapımı baklavalar var. Hatta e, şu sıralarda cevizli baklavada tatlı bir indirim var. O indirimi de yakaladık. Yakaladık. Devam eder miyiz bilemiyorum. Un mamulleri var. Yani biliyorsunuz ekmek, pide, e, bugünlerde modern dünyada yepyeni ekmek türleri de var. Ama ne olursa olsun tarih önemli. Çünkü burada gördüğünüz hemen bütün unlu mamullerin genetiğinde bizim tarihimiz yatıyor. Yani Safranbolu'nun tarihi yatıyor. Size öncelikle şey söylemiştim. Yani gerçekten Safranbolu'da hamur işlerinde ve yemeklerde büyük bir ustalık var. Belki Bolu'yla, Mengen'le vesaireyle yarışabilir. Zaten çok da usta çıkartmıştır. Bu tarafa doğru döndüğünüzde de işte diğer alıştığımız klasik unlu mamulleri görüyorsunuz. Bunların her biri için sıraya girilebilir. Biz de gelmişken bu yakada en azından buraya uğrayalım. Bir şeyin de tadını böyle ucundan alalım dedik. Kolay gelsin. Ne öneriyorsun bana, böyle bir minicik tadına bakayım da en azından anlattığımıza değsin.
Simit ikram edeyim. Hoş geldiniz.
Tayini, tayin, sizi bekletiyorum. Tayini simit geldi.
Şöyle.
Çok teşekkür ederim.
Afiyet olsun, hoş geldiniz.
İşte az önce fark, e, anlattığımız şeye ekstra e, normal simidini yemiştim ben sabahleyin buranın. Çaktırmadan kimseye. Şimdi tahinli simit. Tahinli simiti yiyoruz. Bu e, bir hayli tahinli. Güzel. Abi ne aldım senden?
Yeşil cevizli, yeşil, yeşil incir cevizli, badem unlu kurabiyemiz efendim.
Yeşil cevizli, badem unlu kurabiye. Şimdi burada sadece şunu yakalamanız lazım. Abartmayacaksınız çünkü <laughs> hani ince çıkıp ince girip kalın çıkma şansınız da var. Ne diyelim? Ellerinize sağlık. Kolay gelsin hepinize. Çok teşekkürler. Evet, Göztepe'de Charlie'deyiz. Charlie enteresan bir bu yeni nesil kahvecilerden bir tanesi ama şöyle bir e, avantajı var. Kahvesi güzel. Size anlatmadan önce bir iki tane de farklı kahve denedim. Her zaman olduğu gibi yine sabahleyin bir cortado ile başlayayım dedim. Ee, gelen profil genelde gençler ve burada yakın çevre e, çok artık ev olduğu için e, mekanlarda canı sıkılıp dışarıda nefes almaya gelen insanların takıldığı bir yer. E, enteresan, e, Pavlov'un köpeği ya da Schrödinger'in kedisi gibi e, zille çağrılıyorsunuz. <laughs> Yani bir, bir şekilde veriyorsunuz siparişinizi. Sonra siparişiniz çıktığında self servis olarak gidip alıyorsunuz. Keyifli tarafı şu, e, geçip giden bir hayat var etrafınızda. O hayatı izleyebileceğiniz keyifli kahvelerden bir tanesi. Ha, bunlardan çok fazla var. Yani bu tip kafelerden artık o kadar çoğaldı ki İstanbul'da. Açıkçası e, Kahvehaneler gibi, eskilerin kahvehaneleri gibi kafelerinde iyi para getirdiğini düşünmeye başladım. Bunun dışında sadece kahve değil, böyle e, ayakta atıştırmalar, elmalı strüdelleri var. Özellikle e, tavsiye ederim, bulabilirseniz. Keyifli. Bu anlamda da Türk kahvesi herhalde tüm o e, hatıraların üzerine alınacak yudumla içselleştirecek günü. Göztepe'de beni en çok şaşırtan mekanlardan bir tanesi hemen arkamda duruyor. La Mora Pizza. La Mora, e, böğürtlen anlamına geliyor İtalyanca. E, Mora özellikle. E, La Mora Pizza'nın e, hamurları, özellikle bu etrafta yaşayan dostlarımdan duyduğum kadarıyla hamurları çok özel. Biliyorsunuz ben bir gurme değilim ama arkadaşlarımın referanslarına çok güvenirim. Geldim, dilerim pişman olmadan çıkarım. Ne olursa olsun arayın bulursun, sokak arasında çok da keyifli bir yerde. La Mora Pizza çok yakında laf aramızda bir dükkan daha açacaklar ama pizza ile ilgili değil, o da sürpriz olsun. Efendim şöyle başlıyoruz. Elimde tuttuğum aletin adı Mora. Ve e, İtalyanca Mora böğürtlen anlamına geliyor. Zaten bulunduğumuz yerde Mora. Hatta La Mora Pizza demek ki böğürtlen pizza anlamına geliyor. Buranın spesiyalini şu anda elimde tutuyorum ve masaya oturttum. Üzerinde gerçekten böğürtlen var. Et parçaları görüyorum. E, mozzarella peyniri ve işte İtalyanların o klasik roka her şeye yakıştırıyorlar ya. Keyifli bir şey. Şimdi bulunduğum mekanın şöyle bir özelliği var. Bulunduğum mekanda hamur taneyle yapılıyor. Ve dolayısıyla hani bir gün için kestirilebilir bir hamur sayısı var. Küçük ama şirin bir İtalyan diyebiliriz. Hamuru tükettiğimiz zaman mutfakta kapanmış oluyor. Mora hani Göztepe'de çok beklenmedik e, lezzetlerin olduğu bir İtalyan pizzası. Bir özelliği varmış. Üzerindeki böğürtlenleri aslında sos olarak kullanıyormuşsunuz ve hemen hemen her şeyde, yudumda ya da e, her ısırıkta o böğürtleni biraz ağzınızda ezmeniz gerekiyor ve onunla birlikte lokmanızı çiğneyeceksiniz. Dolayısıyla böğürtlenin sosu içselleştirecek e, hamuru. Ondan sonra da gömeceksiniz, yani Türkçesi bu. E, şimdi bunun bir özel bir duruşu yok fakat özel bir makası var gördüğünüz gibi. Dilerim yanlış yapmıyorumdur. Ben yanlış yapıyorsam buranın sahiplerine gelin, çok ciciler. İnsanları uyarıyorlar. Bakın o öyle yenmez. Her şeyin bir adabı var diye. Güzel bir ince dilimimi kestim. Sonra çatalımı aldım. Çatal bu. Sonra buradan bir morayı alıyoruz. Neydi o bin dokuz yüz seksenlerin e, Turban İtalya şeyi? La Turchia più bella.
Göztepe aslında büyük bir interland. Ee, o interlandın içerisinde biz bütün sokak aralarında bulduğumuz lezzetleri e, karşınıza getiriyoruz. Şimdi inanılmaz bir tabak var önümde. Bunun hepsini yiyecek misin Mesut Yar derseniz hayır. Hepsinden e, yemeyeceğim ama şöyle yiyen arkadaşlarımdan aldığım not on üzerinden dokuz. Her yerde çok sevmek zorunda değiliz ama Kokoniko biraz da benim eski bir dostumun yeri. Biliyorsunuz burası Kadıköy. Sonuç itibariyle kaçış yok maçlardan. Maç öncesi, maç sonrası gündüz on ikiden gece dörde kadar hemen hemen bu gördüğünüz tabak tabii buranın en seçkin tabaklarından bir tanesi. Ama isteyen e, Frankfurter'ini yiyor, isteyen efendime söyleyeyim sucuğunu yiyor, isteyen kokoreçi, çok önemli buradaki kokoreç, özellikle altın kokoreç yani. E, öyle diyebiliriz. Bunu yiyebiliyor. Ve onu istemem, ben bir rekor kırmak istiyorum derseniz buyurun midye dolma. Karşınızda limonlu hemen çakıyorsunuz üzerine. Ve bir şekilde hem kendinizi doyuruyorsunuz hem de gözünüzü doyuruyorsunuz. Burada önemli olan şey şu, hakikaten ilk baktığınızda, oturduğunuzda yani bir kişilik gibi gözükse de aslında şu mevzuyu dört kişi boğabilirsiniz. E nasıl olur? Vallahi keyifli olur. İster yemeğinizi yiyin gelin, araya bir tane eller havaya koyun. İster aç bırakın kendinizi öyle gelin. Eller havayı burada bizzat yaşayın. Sonuç itibariyle gelebileceğiniz iyi duraklardan bir tanesi Kokoniko. Birinci yaşını kutladı ve birinci yaşında gerçekten burası için hızlı bir yol aldı. E bu dakikadan sonra franchise verir mi? Kendisiyle onu ekstradan oturur konuşuruz ama kokoreç gerçekten bağımlıları için bambaşka bir lezzet. Ağzınıza göre, lezzetinize göre, damak tadınıza göre bir şey bulduğunuz anda hemen dalacaksınız. Mesela ben burada bana en yakın duran sosisten bir yudum alarak lezzet keşfine başlıyorum. Bakalım nasıl bir şeymiş. İsterseniz böyle porsiyon halinde yersiniz ama bu işin uzmanları biliyorsunuz ayaküstücüler çeyrek içine yaptırıp gömebiliyorlar. Cümleten afiyet olsun. Kokoniko. Ekmek nerede? Ve gelelim en can alıcı soruya. Biz buradan Marmara Park A V M'ye nasıl gideceğiz? Lezzetin gerçek merkezi Marmara Park A V M'ye Minibüs Caddesi'nden herhangi bir otobüs ile Söğütlü Çeşme'ye varacağız. Oradan metrobüs durağından metrobüsümüze atlayacağız ve ver elini Beylikdüzü. İnince sağ tarafta Marmara Park A V M bizi karşılayacak. Biz de gelecek hafta herhangi bir lezzet durağında karşınızda olacağız. Görüşmek ve gülüşmek dileğiyle.